Bugün
Ha, kendi yapmış. Uçmaz la bu.
üç metrelik bir kağıttan uçak yaptım, uçuruyorum. Arkadaşlar bugün dev bir kağıttan uçak yapacağım.
Hayatta uçmaz bu.
üç metre uzunluğunda olacak. Kağıt uçak formunda bir köpük uçak yapıyoruz. Önce kağıttan uçak yapmanın benim bildiğim yöntemlerinden bir tanesini göstereceğim size şimdi. Simetrik olması için özellikle
Yine D N R'dan aldığım bir kağıt uçak kitabı vardı. Belki onu da bilenler bilir. Bak bulursanız alın, müthiş. Bu kalınlıkta bildiğin kitap. Bu kitabın her sayfasında farklı farklı uçak modelleri var ama tek sayfada. O tek sayfalık kağıt üzerinde bir takım katlanma sıralamaları var. Sen onları alıyorsun, katlıyorsun, yırtıyorsun o sayfayı. X bir uçak modeli oluyor. Ve yani kağıttan yapılabilecek belki de yüz elli farklı uçak tipi vardı. Her gün bir tanesini koparıp böyle uçak yapıyordun. Değişik değişik uçuyordu ve harbiden hepsi uçuyordu. Çok güzel gidiyordu. Bak aklınızda bulunsun. Adını falan bilmiyorum. Çocuktum tabii bunları aldığım zaman ama vardır illaki.
dikkatli olmak gerekiyor bu tür origami işlerinde, yoksa sıkıntı olabiliyor. Şimdi şunu da şöyle ortadan katlıyorum. Tamam, şu hareketle
Ya ne origamisi? O zaman origami origami yoktu lan. Bildiğin plain book mu ne bir şey yazıyordu. Origami diye mi geçiyor uçakta?
uçak bitti, bitecek.
Origami farklı bir şey oğlum. Origami figür yapmıyor musun ya?
Neredeyse çocukluğumuzdan beri bu şekilde uçak yapıyoruz.
Uçakta bir figür doğru.
İşte uçak tamam. Atıyorum. Fena da gitmedi. Dur şurada da atayım.
On numara uçtu.
Gölge çekil oradan, çekil. Hamile, yine hamile ya. Neyse atıyorum.
<laughs> Yine hamile ya.
Fena değil aslında. Büyük uçağı da yukarıdan atacağız. Aynen böyle bir rampadan atacağız. Bakalım. Evet, daha güzel gitti.
Uçak yapasım geldi.
Şimdi bu uçağı attık. Rüzgara karşı gelemiyor. Çok hafif. Bizimki daha ağır, daha büyük olacak. O yüzden rüzgarı daha iyi altına alacak ve uçmaya devam edecek diye düşünüyoruz. Göreceğiz. Ne yaparsak yapalım zaten kendisi çok hafif olduğu için rüzgardan etkileniyor. İşte gücü yetmiyor. Ben çok hızlı atamıyorum. Çok hızlı atarsak paramparça olma ihtimali var. Rüzgarı yanlış alma ihtimali var. O yüzden biz daha büyüğünü yapalım diyoruz.
Benim yaptığım uçak uçar.
Kağıttan yapalım diye düşündüm. Ama kağıttan yaptığımız, daha önce boğazda yüzdürmeye çalıştığımız gemiyi de bildiğimiz beyaz kağıttan, onun topundan yapmaya çalışmıştık. Olmamıştı.
Ah siktir, uçak yapmayı unutmuşum lan.
Hatırlarsınız o videoyu. Çünkü hemen su alıyordu. Katlaması imkansızdı. Biz de kağıttan uçak görünümü için şöyle Allah! İnşaat straforu kullanmaya karar verdik. Şimdi aslında tabii buna kağıttan strafor uçak, strafordan kağıt uçak, böyle bir garip bir ismi var bunun. Bir şema çizdik.
iki santim kalınlığında, normalde bir yarım santimliğini bulmuştuk ama çok güvenemedik. Attığımızda o herhalde şey olacaktı. Kırılır diye düşündük çünkü yüksekten düşecek. O yüzden önce straforları bir çıkartalım ve yavaş yavaş kesmeye başlayacağız. Önce keseceğiz, kestikçe yapıştıracağız. Tasarruf olsun diye en küçük sayıdan nasıl yaparız onu hesapladık. Doğru şekilde keseceğiz hepsini ve artık parçaları da uçağın farklı yerlerinde kullanacağız.
Bu uçağın tipi dimdik gitmesi. Bu var ya böyle zımba gibi gidiyor.
Şimdi gözünüzde daha iyi canlanacak. Kestiğim parçayı şöyle koydum. Sonra bir tane daha blok alıyorum. Şu araya koyuyorum. İşte bakın, uçağın orta kısmı neredeyse hazır. Şurayı biraz daha genişleteceğim. Sonra bunları birbirine yapıştıracağım. Sonra alt tarafını yapacağım. Onun da geçme sistemiyle hem yapıştıracağım hem de böyle tırtıkları keserek buna bir boşluk keseceğiz. Ona bir çıkıntı keseceğiz.
He. Ama gitmez gibi ya.
Birbirine geçireceğim ve harika olacak. Buraya kadar olan kısım, şu kısım iki metre. Buna bir metre daha ekleyeceğim.
<laughs> Gidecek gibi durmuyor şu an. Göt oluyormuşuz hep beraber.
İşte kağıt uçağımız, şekil olarak kağıt uçağımız diyeyim, bu boyda olacak. üç metre. Benim neredeyse iki katım.
Bir yat bakalım.
Yatayım şöyle bir uzanayım. Belki üstüne koyarsın. Seko beni öyle uçurursun.
Senden bayağı büyük.
Değil mi? Bayağı büyük. Allah! Bunu silikonla yapıştıracağız ama yapıştırma işlemi biraz farklı. Önce içten yapıştıracağız, sonra dıştan yapıştıracağız, bantlayacağız falan filan. En uzun aşama bu. Daha önce hep tahtalarla çalışıyorduk. Onları kesmek, mesmek, testereler falan zor oluyordu. Ama straforla çalışmak kolaymış. Bundan sonra her şeyi straforla yapalım. Kolaymış. Şaka bir yana bu da zor ama bunda da şu var. Keserken parçalanıyor. O size gösterdik ya, ondan az kaldı. Keserken parçalanıyor çünkü.
Tam sabır işi. Ne yapıyorsun lan?
Şimdi üç metreye üç metre her şey tamam.
Amına koydum koltuğumu biliyorsun değil mi?
Kurumaya bırakacağız. Ondan sonra gelip çentikleri açacağız, oturtacağız, yapıştıracağız. Daha işimiz var. Bitmedi. Evet, kurudu. Şimdi yapılması gereken şu. Küçük parça burada. Büyük parça burada. Bu aleti size göstereyim şimdi. Şöyle üstüne koyduğumuzda artık bildiğimiz bir kağıttan uçak görünümüne kavuşacak. Ama attığımız zaman şöyle bir sıkıntı olabilir. Şu bağlantı noktası çok zayıf olur ve kırılabilir. Yani silikon onu tutmayabilir.
Ona L atacağım baba.
Onun için buraya dişi, buna da erkek çentikler keseceğiz. Lego gibi çat diye oturtacağız, öyle silikonlayacağız.
Ha.
Tahmin ediyorum böyle kırk santimde bir, yirmi santimlik çentikler işimizi görecek.
Abi ne olur cevap ver. Yeni aldığın şey kamera mıydı? Hayat memat meselesi.
Yani belki bir tahta kesmek kadar zor değil ama çok ince işçilik var.
Evet. Niye hayat memat meselesi oldu lan?
Hava nemli falan. Bir de her tarafım köpük oldu yani. Bakın üstüme başıma.
Kafanda da var.
Yani uçuşuyor çünkü. Gerçekten uçuşuyor ve beni bayağı zorluyor.
İddiaya falan girdiler.
Neyse önemli değil. Bunlar alıştık böyle şeylere de. Şimdi en heyecanlı yerdeyiz. Yani eğer çentikleri yanlış hesapladıysak hepsini sil baştan bir daha yapmamız gerekecek. O kadar önemli bir yer. Yaparken de hem çentiğe silikon süreceğim hem de aralara silikon süreceğim. Umarım hata yapmamışımdır ve şu üç metrelik uçak çöpe gitmez. Yoksa hepsini en baştan bir daha yapmam gerekecek ama fena gitmiyoruz.
Abo.
Zurnanın zırt dediği yerdeyim. Bunu silikonladım ve içeri doğru yapıştıracağım. Şu an gördüğüm kadarıyla fena gözükmüyor ama doğrultu nasıl bilmiyorum. Yavaş yavaş şuradan başlayıp
Arkadan bir yardım etsin, çıt kırılacak gibi.
biraz dar yaptım şeyi, delikleri ki otursun.
Mühendis gibi adamsın be.
Ya gerçekten yaptım ya. Oldu. Neredeyse bitti bakın. Benim iki katım bir kağıttan uçak. Şöyle göstereyim size. Dışarıda bırakamıyorum çünkü neden bırakamadığımı size göstereyim işte bu yüzden. Hep miyav zaten, hep miyav. Ya gir parçala değil mi şeyi? Kağıt uçağımı. Duman efendi. Neyse. Şimdi şuralara beyaz duct tape yapıştıracağım ve daha kuvvetli hale getireceğim. Ondan sonra çok büyük oldu bu ya. Burası salon gibi arkadaşlar. Çok bak şurada bir buzdolabı var. Uçak burada. Buzdolabının iki üç katı uçak. Nasıl uçacak? Uçacak mı? Hepsi bunların soru işareti.
Oğlum bari gidip böyle çaktırmadan köprüden falan atsalar ya.
Ama görünüş harika. Elime sağlık.
Gerçi birinin ensesine falan girer.
Günaydın. Bugün ikinci gün arkadaşlar. Çok az kaldı uçağın, birkaç tane işi kaldı sadece. Serkanları almaya gideceğim. Ondan sonra beyaz bant almamız gerekiyor. Serkanları almaya gideceğim ama Rana arabayı aldı bugün. Arabayla Rana'nın işi var, o yüzden başka bir yol bulacağım. Bugün uçağı uçuracağız eminim. Ekibi almaya giderken bir araç çağırma uygulaması kullanacağım. Bunun için InDriver'ı tercih ediyorum. Gittiğim zaman arabamı... Ya bir dünya güzeli ya. Abi böyle bir şey olmaz. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Selamlar abi.
Yol yordan biliyor. Bak hemen sürücüye selam verdi. Müthiş bir adam. Bant almamız
Adamın hem içeriğini izliyoruz hem reklamını geçiyoruz amına koyayım ya.
gerekiyor.
Böyle de adaletliyizdir ya.
Beyaz koli bandı. Uçağın çünkü <laughs> alt kısımlarını beyazla bantlayacağız ya. Bitti elimizdeki. İleride bir nalbur var. Orada durabilir miyiz? Yolculuk sona erdi.
<laughs>
Hem sekomu aldım hem bantı aldım. Bu arada bayağı keyifli, gayet iyiydi.
Ben size üç saniyelik reklam verdim. Hani o next'a bastım sizin için.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım ve indirmek isteyenler için InDriver'a aşağı link bırakıyorum. Şimdi uçağı yapalım.
Abi ortadan yarılacak şimdi ya.
Bir, iki, üç.
Oha! Oha! Çok güzel uçuyor lan. <laughs> Ah siktir. Hiç beklemiyordum böyle olacağını. Vallahi alttan havayı ala ala uçuyor.
Oo! Kırıldı. Ama ucu kırıldı sadece. Sıkıntı yok. Bir kere daha atarız ya. otuz kırk metre gitti. Belki daha fazla. Şanssızlığımız geldi. Şurada
Ya abi bu kadar uğraştınız. Şunu böyle bir ne bileyim yirmi otuz katlı ama atılmaz oğlum ya. Atılmaz, Allah korusun, gider araba kullanan birinin camına düşer, bir şey olur, katliam çıkar anasını satayım. Küçük değil çünkü.
sert şeye çarptı ya. Dal parçasına çarptı. Köke çarptı. Daha uçar bu.
Şansa bak.
Biraz daha uzağa atmayı deneyeceğim şimdi. Oldu.
<laughs> Eğim eğim. Ama güzel uçtu valla. Ulan kamera bağladı sandım. Bağlamış. O zaman hayır, o gösterdi o görüntüyü, sonra hemen ona geçecek sandım da.
Uçtun be. Aferin oğlum be. Oğlan mısın kız mısın?
<laughs> Ya karıncam senin ne günahın vardı amına koyayım. İlk uçağa binen karınca ya.
Seko, sence erkek mi dişi mi?
Strafor uçağı ama. <laughs>
Bence kız gibi uçtu, süzüldü.
Süzüldü değil mi?
Hadi uçalım.
O zerafet, o nezaket. Aferin ya. Bir kere daha.
Oo.
Yok mu üstünde hiç?
Köpük kullanmamızın bir nedeni daha var. Onu da şimdi size göstereceğim. Bunu kırıyoruz, parçalıyoruz, çöp poşetine koyuyoruz ve eritmeye götürüyoruz. Hem de ısı kullanmadan eriteceğim bunu. Bu koskoca üç metrelik uçak şu kadar kalacak. Şöyle dört kenarı tutkalladım. Koca uçak buna girecek diye
Lemurun parça ateşsiz ateşle.
düşünüyorum açıkçası.
<laughs>
Tutkallığın kurumasını bekleyeceğim. O sırada da uçağın parçaladığım kısımlarını tek bir hamleyle
İçinden orkid çıktı ama. <laughs> Bunu altmış dolar aldım ya. Ateş var gibi ama yok.
eriteceğim. O bayağı şaşırtıcı olacak. Yani yıllar önce yaptığım bir deneydi. Strafor asetona karşı. En sonunda plastiğe benzeyen bir malzeme elde edeceğiz. Ama straforla alakası olmayacak. Sadece belki rengi benzeyecek. Şimdi soğuk bir şekilde straforları eriteceğiz. Yani hiç ateş kullanmayacağız. Sadece asetonla. yüzde doksan dokuz nokta dokuz saf aseton. O yüzde sıfır nokta bir ne acaba?
Su.
Kamil.
Su, hava.
Asetonla fabrikada çalışıyoruz. Gerçekten çok tehlikeli ama bir o kadar da uçucu malzeme, çıkarmadığı bir şey yok. Plastiği anında eritiyor demiş bir arkadaşımız. <laughs> Karı karınca öldü amına koyayım. <laughs> Sene garibim hala üstündeymiş. Bir de üstüne aseton yedi. Ananı sikeyim.
Gri bir slime'a dönüştü. Çünkü aradaki o siyah noktalar aslında bayağı etkin boya pigmentleri gibiymiş.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Macun gibi oldu kanka.
Evet, slime ya bildiğin, gördün mü?
Abi bir maske takaydın ya.
Şimdi bunu şuraya koydum.
<laughs>
Hatta fazla bile geldi Seko.
Fazlasını alalım.
Bütün uçağı koyduk ama şu kadar arttı. Şu kadar. Yani tutkallı kısımları kestik tabii. Yani tutkallı kısımları koymadık. Bütün uçak burada şu an. Şimdi bir buçuk iki metre kanat uzunluğu olan bir uçak şuraya girdi. Bu straforun asetonla olan bileşiminden sonra ortaya çıkarttığı reaksiyonla alakalı bir şey. Yumuşadı. İçindeki siyah pigmentler boyadı bunu. Bembeyazdı ama bakın şurada bir parça kaldı, onu göstereyim size. Şuradaki siyah noktalar var ya, işte onlar bunu resmen griye dönüştürdü. üç metrelik uçak şu hale geldi. Aa bak, yüzde doksan dokuz nokta dokuzu asetondu ya. Uçtu gitti aseton. Su kaldı. Hiçbir şey olmuyor buna. İçindeki su şu an artık bunu eritmiyor. Kurumasını bekleyelim. Bir gün daha mı? Bir gün daha. Yaklaşık iki gün geçti. Asetonla eritip küçücük hale getirdiğimiz üç metrelik strafor uçağımız bunun içine sığmıştı hatırlıyorsanız. Ve iki gün sonra böyle bir sertleşme var. Ama öbür taraf hala yumuşacık. Görüyorsunuz. Amacım tabii bundan bir şey yapmak değil. Ama Instagram'da beni takip edenler izleyebilir. Ben bunu kuruduktan sonra yaklaşık iki üç hafta sonra sert, kusursuz bir küpe dönüştürmeye çalışacağım. Yani o koca uçak şu kadar bir hale gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler.